Değil mi?
Şimdi kamera arkası.
Devam videosu. Devam videosu çek.
Ya oğlum bu ne ya? Bunlar pişmiyor.
Oğlum. Abicim şimdi düzgün ayıkla.
Oğlum ben ne yapayım? Baksana kırık kırık.
Ya bu oğlum niye bu yamuk gösteriyor lan? Net göster.
Oğlum şey yap.
Ha tamam. Oğlum ya düzgün yap.
Allah Allah.
Mehmet sen hiçbir şey yapmıyorsun bir kere.
Oğlum bıraksana şu kırığı.
Ne yapacağım?
Kamile bak ya.
Lan ne vuruyorsun lan?
Ne amına koyayım ya.
Yeah.
Abi yaptığınız şeylere bakar mısınız ya? Bir şey beceremiyorsunuz abi. Bu ne ya?
Küçük Mehmet Can'ımızı görüyoruz.
Mehmetcan yüzünden ya.
Abi hava da soğuk.
Küçük Mehmetcan'ımızı görüyoruz.
Çektiriyorsunuz bize. Otura otura bu ne ya Allah Allah.
Küçük Mehmetcan'ımızı görüyoruz.
Aa!
Lan ne oldu lan?
Parmağım kesildi lan.
Oğlum ya mal mısın ya?
Aa, oğlum lan sen dikkatimi ne dağıtıyorsun?
Ne yapacağım oğlum, ben bir şey yaptım mı?
Bir dakika bir dakika.
Duruyoruz şurada, bir şey mi yaptım?
Ulan keserim.
Yayına ara.